Evet sevgili izleyiciler, programımız devam ediyor. İkinci bölümdeyiz. Necmi İnce ile Bursa Konuşuyor'da gündeme dair tüm konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Değerli konuğum gazeteci Erdal Şahan'la. Efendim öncelikle süreç dahilinde malumunuz hafta sonu Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan AK Parti Bursa İl Kadın Kolları Kongresi'ne gelecekti. Onunla ilgili görüşlerini aldık. İkinci bölümde ise evet B T S O'da neler oluyor? Bununla ilgili önemli bir yazı kaleme aldı değerli Şahan ve bununla ilgili biz de MANŞETX gazetesi olarak Bursa'nın tarafsız sesi olarak bu yazıyı bizler de yayınladık sevgili dostlar, hem haber sitesinde hem de bu haftaki gazetemizde. Evet, e, Sayın Şahan neler söyleyeceksin? Tabii e, süreç dahilinde bu yazıda bizimle ilgili de çokça mesajlar geldi, arayanlar oldu. Evet, bir gazeteci gazeteci olarak e, aslında kalemini çok da oynatmaz ama öncelikle bu yazıyı neden kaleme aldın, oradan başlayalım.
Evet. Ya ben tabii sürece o şekilde bakmıyorum. Benim çok da e, doğru bir şekilde ifade etmek gerekirse eğer e, bir gazeteci, gazeteci mesleğinden ziyade bana göre e, bir insan e, bir insan olarak olaylara bakmak zorundayız.
Evet.
Şimdi günümüzün en önemli gerçeklerinden biri şu ki e, şahısların bireysel anlamda birbirlerine olan güveni haliyle bunun biraz daha genişletilmiş bir şekilde düşünürsek eğer e, işte firmalara olan güven, kişiler arasındaki yapılan ticaret esasına bağlı takım kurallar ışığında işte güven esasının oluşturulması, e, işte siyasete olan güven, e, dolayısıyla tabii toplum her anlamda, başta tabii ki bireysel anlamda herkes kendisini doğru, doğru bir şekilde yargılamalı. Biz e, meslek itibariyle yapmış olduğumuz işin işte bu bir kalem, e, bunun bir sadece e, mekanik bir şeyden ibaret olmadığını doğru bir şekilde anlamamız gerekiyor.
Evet.
Tabii ki buna e, bunun yapılmasında gerçekten ciddi efor, emek sarf edilmiş. Bu çok farklı bir konu ama biz buna çok yüzeysel bakmamamız gerekiyor. Bunun ciddi anlamda bir sorumluluğunun olduğu üzerimizde, bir vebalinin olduğunu, e, bazı sorumluluklar getirdiğini e, ne inanmak zorundayız. Dolayısıyla burada şimdi meslek e, bir kenara ve şöyle söyleyelim, e, mesleğe olan güven. Yani bugün Bursa medyasına veya Türkiye medyasına veya Afyon medyasına, işte Sinop medyasına olan güven e, esası nasıl oluşturulur? Bugün medya olan güven ne durumda? Bunları değerlendirmemiz gerekiyor. Yani biz kendi mesleğimizce bunları değerlendiririz. Bir sivil toplum kuruluşu da gitsin kendi S T K'sını değerlendirsin.
Evet.
Desin ki işte biz Afyonlar Derneği olarak veya işte ben Erzurum, Erzurum Federasyonu olarak, Trabzon Derneği Federasyonu olarak bizim kendi üyelerimizin veya toplumun, diğer katmanların, tüm kitlelerin e, bu sivil toplum kuruluşuna olan güveni yüzde kaçtır?
Evet.
E, bunu tahlil etmek zorundayız. Yani yüzde yüz tabii olmak gibi olması gibi bir ihtimal yoksa da diyelim yüzde doksan.
Yok.
E, acaba biz neden yüzde doksan, bize neden güveniliyor diye bunun da bir araştırması yapılır. Daha ilerleyen yıllara daha doğru adımlarla devam edilir. Eğer bir kuruma, bir sivil toplum kuruluşuna güven eğer yüzde beş ise, yüzde onsa, yüzde yirmi ise bence o ilgili kurumun, e, örgütlerinin, e, önemli isimlerin, e, yani orayı temsil eden, o kurumu, yapıyı temsil eden ilgili kişilerin e, bir kravat takma zorunluğu var yani.
Evet.
Herkesin bir sorgulayıcı e, adım atmak zorunlulukları var. Yani neden kurumumuza olan güven, itibar ne durumdadır? Bana göre bugün gerçekten haddimi aşmak istemiyorum ama söylemek de zorundayım. Özellikle e, bu anlamdaki meslek örgütlerinin, basındaki meslek örgütlerinin e, sadece işte yılın belirli zamanlarında mesleğin temel eğitiminden ziyade bana göre mesleğe olan güvenin e, hangi durumda, neler eksik, nelerin yapılması gerektiği noktasında e, özellikle Uludağ Üniversitesi'ndeki akademisyenlerden, e, çevremizden e, her anlamda destek almak zorundayız. Bugün e, bir basın mensubu arkadaşımızın uzun süreden beri takip ettiğim bir e, yazılarını takip ediyorum. Artık yaşam tarzının, yani tabii ki biz burada kimsenin, kişilerin özel hayatına, insanlar içki içebilir. Biz önermiyorum, ben önermiyorum. E, ama müdahale de etmiyorum. E, saygı da duyuyorum. Herkesin özel hayatına gerçekten bütün samimiyetimle saygım var. Bu sadece benim kuralım değil. Yüce Allah'ın da kuralı bu.
Evet.
Yani bir kurallar var.
Mahremine kimse bir şey söylemiyor.
Tabii ki bu kurallar,
Aynı zamanda kişiler de gazeteciler de yazarken ona göre duyarlı olması gerekiyor diyorlar.
evet. Şimdi burada e, bir takım kurallar var. E, dolayısıyla e, Yani inanca da saygılıyım. Herkesin, diyelim ki inançlı bir insan, inançlıysa, yani kainata ve o kainatı yaratan e, iradeye, külli iradeye inanıyorsa, e, onun gereksinimlerini belki yaşamasa bile temel anlamdaki bazı kurallarını hayatında uygulamak zorunluluğu ve etrafında bir takım yanlışlıklar varsa onları uyarmak gibi e, zorunluluğu vardır. Eğer bir insan inanmıyorsa, buna da saygımız var. Ateistse onun da tabiata karşı olan, tabiatın bir dengeden, e, denge unsuru işte onların kendi inancına göre işte bir tabiat bir tesadüflerle bir araya geldiğini hani iddia ediyorlar.
Evet.
Dolayısıyla onların da tabiatı olan bir saygısı vardır. E, şimdi biz e, bu mesleği icra ederken tabii çok e, tek bir gözlükle bakmıyoruz. Yüzeysel bakmak gibi bir lüksümüz olamaz. E, çevremizdeki bir takım e, gelişen olaylara, bu olayların nasıl, hangi yönde nasıl geliştiğini tabii ki irdelemek, analiz etmek zorundayız. Ama şundan çok rahatsızım. Özellikle bir basın mensubu arkadaşımızın, e, dediğim gibi herkesin inancına saygılıyım ama muhafazakar bir gazetede Allah'a, dine, Kabe'ye hakaret eden birçok yazısına şahit oldum. E, efendim,
Yani sizi sürükleyen süreç şu mu? Yani böyle bir gazetede bir yazarın özellikle dini değerler hassasiyet noktasında dikkat etmediği için birinci derecede rahatsız oldum.
evet. Bu arada Tuncay, Tuncay Bey bir şey sormuş da ben bu açıklamadan sonra eğer bana soruyorsanız cevabını vereceğim.
Evet.
Ee, şimdi e, şurada kalmıştım. Yani hani kişilerin özel hayatıyla ilgili, yaşam tarzıyla ilgili, özelinde neler yaptığını asla, bakın altını çizerek söylüyorum. Bu konuda son derece şeffaf ve saygı duyan bir yapıya sahibim. Ben orada değilim. Ben şuradayım efendim. Ben bir muhafazakar e, olarak tanınan bir camianın, bir gazetenin e, bu arkadaşımızın şu yazılarını yayınlanmasına esefle, hayretle bakarak e, hatta kınıyorum kendilerini. Gerçekten kınıyorum. Bakın geçen yıldı yanlış hatırlamıyorsam bir yazı yazmıştı bu arkadaşımız. Kabe'ye, e, peygambere hakaret eden bir yazısını ben bu yazıyı sosyal medya hesabımdan yayınlamış ve üstüne de şunu yazmıştım. Bu gazetenin sahibi Milli Görüşçü. Ve bu arkadaşım bu yazıyı burada yayınlamış. Ve bir de bu yazıyı beğenmiş. Beni bir arkadaşım aradı. Lütfen dedi, rica ediyorum bu yazıyı kaldır dedi, içeriğini reklam etme. Ben o vesileyle o yazıyı kaldırmıştım. Fakat hafızamda hep bir yer edinmişti bu mesele.
Evet.
Hafızamda kalmıştı bir yerde. O beni hep böyle kurcalamıştı. Ben takıntılarım var zaman zaman. Belki bu e, bir bütün olarak doğru değil, değil ama bazı temel konularda da e, kendime de hak veriyorum tabii ki.
Evet.
Dolayısıyla belli bir süre geçtikten sonra Tabii bu arkadaşımızın ben birçok şeyine daha şahit oldum. Şimdi e, ben kendi mesleğimde hiç özel hayat yazmam. Herkesin özel hayatına saygılıyız. Bir önce söyledik.
Evet.
Şimdi kalkıp iki evli insanın, hele bir de bir kadına kalkıp işte efendim siz bu adamla şunu yapıyorsunuz, ediyorsunuz aynı kurumda. Bir aile yıkılır mı ya? Benim tanıdığım iki, üç tane aile var. Yuvası yıkılmış. Yani şimdi itibar ettiğiniz isimlere bakar mısınız ya bu mesleği icra eden? Ya bunlara birilerinin dur demesi gerekiyor artık ya. Umarım ben bu kıvılcımı başlattım. Ve bunun sürüklenip büyüyerek bir, bir takım yerlere gitmesini istiyorum efendim. Ee, tekrar tekrar söylüyorum. Herkesin inancına, görüşüne, fikrine, özel hayatına, özelinde yaptığı şeylere, her şeye saygılıyım.
Evet.
Ee, ama ama kalkıp da kamuoyu önünde evli barklı insanlar hakkında gerçekten edepsizce, son derece saygısızca, fütursuzca bir takım şeylerin yazılıp kamuoyunda bunu okuması ve bunun çok ciddi sayıda okunmasını artık kendilerine bir, bir sanki bir meslekte çok önemli bir e, statü kazandığını, çok önemli bir yerde olduğunu zannetmeye başladılar. E, yani biz bunlara sorumluluk noktasında, hani ben önce dedik ki biraz da meslekten ziyade insan olarak dur dememiz gerekiyor.
Evet. Şimdi genel hatlarıyla sebepler bunlar. Tabii bir de işin içerisinde tabii bir de şunlar da var.
Tabii olayın içerisinde bir takım
Özellikle bizimle ilgili kendisini işte süreç dahilinde bazı üç beş kişinin dinlediği radyoda da işte B T S O'nun programına Dubai'ye gazeteci olarak ben ilk kez gittim. Erdal Bey de siz de kaç defa gittiniz bilmiyorum ama süreç dahilinde işte böyle ileri geri konuşanlar, kendini bilmez, haddini bilmez kişiler, yine onlar da bizim meslekten. Ama yani süreç dahilinde insan bir edepli olur, hayalı olur. Birisi birisine gitti diye sonuçta herkesin gazeteci kimliğiyle bir adımı var.
ben ben Bursa'da bugün radyosundaki arkadaşımızı buradan uyarıyorum. Ee, yani hiçbir hukukum olmadığı halde, tabii ki hukukumuz olmadığı halde yaptığımız hatalar varsa eleştirilecek, fakat ben özellikle oradaki bir arkadaşımıza iki üç kere selam verdim. İnsan gibi selam vermeme rağmen bir basın e, mensubu aynı zamanda toplumda e, gerçekten önde göz önünde olan bir isimdir. Hal ve hareketleriyle, ikili ilişkileriyle, bunlar çok önemli şeyler ve e, selam almaktan, ikili ilişkiler kurmaktan son derece aciz bir arkadaşımızın bir radyoda program yapıp bir takım şeyler anlatmasını ben esefle karşılıyorum.
Evet.
Nasıl bu arkadaşlar bunu?
Evet. Biz giden gazeteci olarak kınıyoruz bunu.
Evet.
Ya arkadaşım siz herkes kendi işinize gücünü, B T S O onu götürmüş bunu götürmüş. Kim nereye götürürse götürüyor. Biz başka bir sıfatımızla giden değiliz.
Tabii ki kendilerini suç duyurusu, kendileri hakkında suç duyurusunda bulunacağım.
Evet.
Ee, sanıyorum kendilerinin ne yaptıklarından herhalde bir haberler. Onlara sürpriz olacak.
Evet.
Ee, bir zahmet geçmişte neler yaptınız?
Onlara bir bakın. Biz bunların hepsini kayıt altına aldık. Merak etmeyiniz. Fakat biraz işlerimizin meşguliyetinden dolayı e, sizinle biraz ilgilenemedik bu anlamda ama lütfen eleştirirken saygı çerçevesini geçmeyelim.
Evet.
Edeplice konuşalım. Edeplice konuşalım. E, bu anlamda gerekirse biz ders de veririz yani. Kusura bakmayınız. Bunu özellikle söylüyorum.
Evet. Yok programa niye gitmişler bilmem ne ya kardeşim size mi soracağız?
Ya bu bir kurumsal, bu bir kurumsal program.
Hayır. Hayır, siz kimsiniz yani orada çıkıyorsunuz iki kelime.
Ben
Ya işte şöyle gitmişler, yok şöyleler.
ben şunu söyleyeyim. Bakın.
Herkes kendine baksın ya.
Ben bir, bir yıl önce Antalya'ya Alanya'nın tanıtım filmini çekmek üzere gittik.
Herkes kendine baksın ya.
Ben yıllardır meşguliyetimden dolayı tatil yapmaya gidemiyorum. Zamanım yok. Ee, biz tanıtım filmini çekmeye gittik kendi ekibimizle.
Evet.
Alanya'nın tanıtım filmini çekerken o esnada biz tatil yapmak gibi bir durumumuz da oluştu. Ben Bursa'ya geldim. Gerçekten hiç bir daha tekrar Antalya'ya gitmek gibi ne bir lüksüm var ne zamanım. Yani o dönem mesela Bursa Ticaret Sanayi Odası'ndan bizi davet etmişler. Bütün samimiyetimle söylüyorum, nezaketen gittim.
Evet.
Vallahi billahi bunu bütün samimiyetimle söylüyorum.
Hayır, kendi insanlar bir yerlere gidebilir de yani size ne oluyor yani?
Yani gidebilirim de ya, bunlar kurumsal ilişkiler.
Yok plaja gittiniz, öbür sonrasında yine cevap noktasında yine e, meslektaşımız maalesef işte yok şöyle oldu, plaja gitmişsiniz.
Ya bu...
Ya sana mı soracağız? Plaja da gideriz, denize de gideriz, hamama da gideriz. Sana mı soracağız kardeşim? Sen nereye gittiğini biz soruyor muyuz sana ya? Böyle edepsizlik olabilir mi ya? Herkes işine baksın ya.
Evet.
Yok oraya şöyle, hadi namersen biz de buradayız. Ne yapacaksın yani? Hadi buyur. Öyle okları yayları atıyorsun. Hadi buyur.
Evet.
Evet, bu e, yazı ile ilgili özellikle Mehmet Ali Yılmaz'la ilgili kaleme aldınız. Ne tür tepkiler geldi ve hedefiniz neydi efendim?
Yani ben burada tabii önce inandığım değerler noktasında hareket etmek istedim. Dediğim gibi inancıma, inancıma e, X kim olursa olsun umurumda değil efendim.
Evet.
Yani bu konuda e, kimseye soru sormuyorum ne yapacağım noktasında. Bu benim inancımın en önemli kurallarından biridir efendim.
Evet.
E, yani kadere iman meselesinin asli görevlerinden biri budur. Yani herkes saygılı olmak zorunda. E, benim inancıma saygılı olmak zorundasınız. Hele bir de inançlıyım diye geçinen bir gazete sahibinin geçmişini de tanıyorum. Bu böyle bir şahsın özel hayatın bir takım insanların ailelerini yıkmak adına yazıların yayınlanması, dine, Allah'a, Kabe'ye hakaret etmeleri ve bunları kaleme alarak yazıların yazılması ve bu yazıların o medya organında yayınlanmasını esefle kınıyorum ve Allah'a şikayet ediyorum kendilerini. E, ve bu, benim buna artık bir dur demem gerekiyordu. Kendi inancım gereği, kendi ilkelerim gereği, kendi yaşam felsefem gereği.
Evet.
Dolayısıyla gerçekten çok ciddi tepkiler aldım. Ben on bin kişinin yazımı okuduğunu verilerle gördük. Ve evet, siz de yayınladınız, sağ olun.
Bizde de yine hakeza yayınlandı.
Gerçekten birçok medya organları, Twitter'dan ciddi bir şekilde retweet yapıldı yazılarım. Ee, çok telefon aldım. İki gün içerisinde telefonlarım susmadı. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum.
Burada şunu da söyleyeyim. Ben sizin yazınızı gazetemde yazdım diye e, medyada, gazeteyi de söyleyelim.
Evet.
Merak ediyordur arkadaşlar. E, Yeni Marmara Gazetesi imtiyaz sahibi Orhan Efe beni arayarak neden bu yazıyı e, gazetende yer aldığını ve bununla ilgili e, sonrasında yine beni arayarak e, bundan sonra Necmi İnce diye bir kardeşimin olmadığını, seni de çok severim, sayarım, neden böyle bir yazıyı çıktı diye bana karşı bir tavır aldı. Ben saygı duyuyorum. Ben küçüğü olarak saygı duyuyorum. Meslekte büyüğüm, abim, sıkıntı yok. Benim telefonumu silebilir. Ee, Orhan Efe'ye de buradan sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Dile kolay, kolay değil. Orada onlarca kişiye ekmek veriyor. Ama bunun hakkaniyet noktasında, adalet ve e, hak noktasında, mücadele etme noktasında biraz da prensipli olunması gerekiyor.
Ben Sayın evet Sayın Orhan Efe'ye ben nacizane, tabii bizim büyüğümüz.
Onu da canlı yayında söylemiş olayım.
Gerçekten ben oğlum Mustafa'yı da gerçekten çok severim. Dediğim gibi bizim burada kişilerle kişisel anlamda bir sürtüşme, bir takım olayların söz konusu olması söz konusu değildir.
Evet.
Şimdi biraz önce söylediğimiz konular bu sefer kendimiz çelişmiş oluruz. Ee, yani biz burada amacımız bir polemik oluşturmak değil.
Evet.
Ee, yani bugün Orhan Efe'ye Profesör Doktor Rahmetli Necmettin Erbakan'ı sorarsanız çok doğru bir şekilde anlatacağına inanıyorum. Erbakan'ın yaşam felsefesinde neleri düstur edindiğini, kullandığı dil, yaşam tarzı, neleri önerdiği, neleri tavsiye ettiği, ülkeye neler kattığı, yani e, bir şeyler yaparken neleri önemsediğini, bunları çok iyi bilen bir isim.
Evet.
Dolayısıyla Necmettin Erbakan ismini bilen bir gazete patronunun gazetesinde düstursuzca Allah'a, dine hakaret eden, kişilerin özel hayatına giren, ben Orhan abiye gerçekten o değil diyorum yani. Orhan Efe değil bu.
Evet.
Ben inanmıyorum yani.
Son bir iki cümle alalım. Ee, özellikle yine bu yazılar sonrasında B T S O seçimleriyle ilgili olay çok farklı mecralara gitti.
Evet.
Bazı işte konular ayyuka çıktı, bazıları işte iddialar atıldı. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ya biz biz belgeleri yayınladık. Yani bu yazı yazan gazeteci arkadaşımızın sosyal hayatında